Evet. Geldik tekrar çalışmayan kodumuza. Bunu çalışır hale getirmemiz lazım. Neydi sorun? Şu değişkenimiz fonksiyonu return ettikten sonra kaybolup gidiyordu. Sorunumuz bu. Şimdi bizim bu değişkeni stack'ten değil de heap'ten almamız lazım. O yüzden ne diyeceğiz? İşletim sistemine diyeceğiz ki bana bir yer ver. Şimdi şunu göstereyim. İşletim sistemi diyelim ki bana şurayı verdi, değil mi? Bana ayırdığı yerin her zaman ilk başındaki boşluğun pointer'ını verir işletim sistemi. Her zaman bana pointer return eder. Şöyle yapacağız. Bir pointer return edecekse bir kere mecburen ben bunu bir karakter pointer'ına dönüştürmem lazım. Zaten biraz önce de karakter pointer'ıydı. Şimdi bu şekilde yazdık sadece. İşletim sisteminden isteyeceğim için memory allocation diyeceğim. Yani memory allocate'in kısaltması olan malloc fonksiyonunu çalıştıracağım. Yazamadım. Malloc fonksiyonunu çalıştıracağım. İşletim sisteminden ne kadar yer istiyorum? 20 karakterlik yer istiyorum sadece. Bana diyeceğim 20 karakterlik yer var. Çok güzel. Tabi bu malloc fonksiyonunun koduma dahil olabilmesi için şu kütüphaneyi de include etmem gerekiyor. Evet, şu anda bu malloc bana bir pointer verdi ama şu an bunun return ettiği pointer, bakın, void pointer görüyorsunuz. Benim bunu kullanabilmem için şöyle, yani compiler hata vermesin diye char pointer'a dönüştürmem lazım. Çok güzel. Hiçbir sorun kalmadı diye düşünüyorum. Şu anda her şey güzel görünüyor. Aslında şurada ufak bir şey unutmuşuz da çok önemli değil. Yine de yapalım. Şurada result i'yi sıfır yapmam lazım. Yani döngü bittikten sonraki i'yi sıfıra eşitlemem lazım ki stringimin bittiğinden emin olayım. Bana işletim sisteminin verdiği yerde hangi sayılar var belli olmaz yani. Burada sıfır olduğunu kabul edemem. Belki biraz önce başka bir program çalışıyordu tam o bölgede. O yüzden ben stringimin sonuna özellikle bir sıfır koymalıyım. Evet, şu anda bunun çalışıyor olmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu sefer stack'ten değil heap'ten aldık değişkenimizi ve main fonksiyonumuza güvenle return edebiliriz. Yani şurada silinip yerine gerçekten bizim döndüğümüz string yazılabilir. Çalıştıralım. Evet, aynen beklediğimiz gibi. Şimdi şunu bir daha göstereyim. Bakın. Bu yine küçük yazacak. Çünkü artık ben main fonksiyonunun bana verdiği değişkeni bozmuyorum. Görelim. Gördüğünüz gibi tekrar küçük yazdım. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz.